Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde e, dünyadaki önemli akarsuları ve e, gölleri e, yerlerini göstermeye çalışacağız hep beraber. E, öncelikle belli başlı olan akarsuları, dünyadaki önemli olan akarsuları göstereceğiz hep birlikte. Şurada gördüğünüz Nil Nehri, Amazon Nehri, Yangtze, Mississippi, Yenisey, e, Sarıırmak, e, Kongo, Lena, Mekong ve Nijer nehirlerini göstereceğiz arkadaşlar. Ee, tabii birkaç tane daha buradaki listenin dışındaki akarsulardan da göstereceğiz. Bu akarsular olmazsa olmazlarımız, mutlaka yerlerini bilmemizde fayda var arkadaşlar. Hemen haritadan gösterimimize geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar Amerika kıtasından başlayacak olursak, Amerika kıtasında ee, ee, hemen haritamızı büyütüyoruz. Amerika kıtasında arkadaşlar Mississippi nehrimizi görüyoruz hemen. Önemli iki nehrimiz var. Mississippi Nehri gördüğünüz gibi kollarıyla beraber Meksika Körfezi'ne dökülüyor. Daha sonra Güney Amerika'da ise yine Amazon Nehri'ni görmekteyiz arkadaşlar. Büyük bir bölümü Brezilya sınırları içerisinde kalmaktadır. Amazon'un bir e, coğrafi açıdan çok büyük bir önemi vardır. Birincisi Amazon'un e, Amazon Nehri'nin denize döküldüğü yer tam şu nokta. E, ekvator çizgisinin geçtiği yerdir. Bu nedenle dilsiz haritalarda ekvatorun nereden geçtiğini e, bulmamız açısından bize büyük kolaylık sağlamaktadır. Gördüğünüz gibi ekvator çizgisini böyle getirdiğimiz zaman bu şekilde devam ediyor ve e, tam karşısında da Kongo Nehri'ne denk geliyor zaten. Afrika'daki Kongo Nehri'ne denk gelmektedir. Amerika'da bir daha tekrar ediyoruz. Mississippi ve e, Güney Amerika'da ise Amazon nehirleri bulunmaktadır. E, Afrika'ya geçtiğimiz zaman da hemen e, haritamızı biraz sağa doğru kaydırıyoruz. Ve Afrika kıtasında üç tane önemli akarsuyumuz var arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Birincisi yine e, yağmur ormanları bölgesinde Kongo nehrimiz vardır. E, ekvatoral iklim bölgesinde olduğu için de bu akarsularımızın debisi oldukça yüksektir diyebiliriz. Yine Afrika kıtasında Gine Körfezi'ne dökülen Nijer nehrimiz vardır. E, çoğunluğu Nijerya sınırları içerisinde kalmaktadır diyebiliriz. E, Ayrıca e, medeniyetler tarihi açısından da büyük bir önemi bulunan ta Orta Afrika'dan başlayıp e, Kuzey Afrika'dan Akdeniz'den denize dökülen e, Nil Nehrimiz vardır arkadaşlar. Afrika kıtasının üç tane önemli akarsuyu vardır. En önemlisi ve e, dünyadaki en uzun nehirlerden birisi Nil Nehri, Kongo Nehri ve Nijer Nehri diyoruz arkadaşlar. Hemen e, haritamızı Avrupa'ya kaydırıyoruz. Avrupa'daki akarsulara baktığımız zaman <clears throat> Avrupa'da bu kadar uzun boylu uzun e, akarsular e, bulunmamaktadır. E, arazinin sade olmasının, e, yükseltisinin az olmasının da bunda büyük bir payı vardır diyoruz. Hemen burada bakalım İtalya'nın kuzeyinde arkadaşlar, Kuzey İtalya'da bulmacalarda da çok çıkan Po Nehri vardır. Po Ovası'ndan Adriyatik Denizi'ne dökülmektedir. Po Nehri'ni buradan görüyoruz. Ee, Sen Nehri'ni görüyoruz. Hemen e, Ren Nehri burada yine aynı şekilde ve e, yine Orta Avrupa'dan Doğu Avrupa'ya kadar uzanıp buradan Karadeniz'e dökülen Tuna Nehrimiz vardır arkadaşlar. Osmanlı tarihi açısından da büyük bir öneme sahiptir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, Asya'ya doğru geçiş yaptığımız zaman Asya kıtasındaki akarsulara bakacak olursak hemen haritamızı Asya kıtasına kaydırıyoruz. Ve Asya kıtasında ki akarsularımıza baktığımız zaman arkadaşlar şurada hemen Don Nehri'ni görüyoruz. Daha sonra hemen doğusunda Hazar Gölü'ne dökülen bir e, Volga Nehrimiz var. Don ve Volga nehirlerimizi görüyoruz. Sonra e, yine oldukça uzun olan bir akarsuyumuz Kuzey Buz Denizi'ne dökülen, e, Sibirya'dan denize dökülen Obi Nehri var. Hemen doğusunda Yenisey, hemen doğusunda, Asya'nın en doğusunda ise Lena Nehri bulunmaktadır. Üçünü yan yana sayıyor, sayacak olursak Obi, Yenisey ve Lena nehirlerini görüyoruz arkadaşlar. Hemen e, Doğu Asya'ya, Güneydoğu Asya'ya bakacak olursak burada e, Sarıırmak Çin denizine dökülüyor. Yangtze ya da bizim tabirimizle e, Sarıırmak, Gökırmak akarsularını burada görüyoruz. Bunlar ise Çin denizine dökülmektedir diyoruz. Hemen yine Güney Doğu Asya'ya baktığımız zaman burada Mekong Nehri var. Bu da yine Güney Çin Denizi'ne dökülmektedir diyoruz. Mekong Nehri de önemli akarsulardan birisidir Asya'daki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Asya akarsu ağı bakımından oldukça e, zengin olduğunu söyleyebiliriz. E, hemen e, Hint Yarımadası'na geldiğim zaman Himalayalardan kaynaklanıp e, Umman Denizi'ne dökülen Indus Nehri'ni görüyoruz ve Ganj nehirlerini görüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir e, Hint Yarımadası'nın tam kuzeyinde Indus ve Ganj nehirlerini, özellikle Ganj Nehri için e, kutsal nehir olarak e, bir anlamı olduğunu, Hindistan, e, Hint medeniyeti açısından da büyük bir öneme sahip olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar e, Anadolu'ya yaklaştığımız zaman Türkiye'de ise yine e, büyük ölçekli olmasa da bu e, akarsu göster az önce gösterdiğimiz akarsular kadar olmasa da yine uzun akarsularımızdan birisi Fırat Nehri ve daha sonra biraz daha doğusunda e, Dicle Nehri'ni görmekteyiz. Bu iki akarsuyumuz e, Fırat Nehri Suriye'den geçtikten sonra Irak'a geliyor. Dicle ile burada birleşiyor. Şattül Arap ismini aldıktan sonra Basra Denizi'ne, Basra Körfezi'ne birlikte dökülmektedir arkadaşlar. Bu ikisi arasında kalan e, alana da Mezopotamya demekteyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, dünyada ilk kurulan medeniyetlerin de bu akarsu boylarında kurulduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Mezopotamya medeniyeti, e, işte Hint medeniyeti, Indus ve Ganj çevresinde, Çin medeniyeti Sarıırmak, Gökırmak ve Mekong nehirler arasında kurulduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca Akdeniz medeniyetlerinde yine e, kurulmasında e, su kaynaklarının büyük bir rolü olmuştur. Hemen buraya bakıyoruz. Nil boylarında Mısır medeniyetinin kurulduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar e, şimdilik bu kadar. Bir sonraki dersimizde dünyadaki gölleri işleyeceğiz. E, hoşça kalın.